İnsanları aldatıp doğru yoldan çıkarmama yarayan şeyler. Yahya aleyhisselam sorar. Beni aldatacak şey de var mı içinde? Şeytan cevap verir. Hayır. Fakat bir akşam biraz çokça yemiştin. O yüzden namazda üzerine bir ağırlık gelmişti. Sadece o var. Yahya aleyhisselam der ki, o halde bundan sonra ben de bir daha doyasıya yemem. Şeytan cevap verir. O halde ben de bu kozumu bir daha kimseye söylemem. Ömründe bir defa doyasıya yiyenin hali böyle olursa, ya ömründe bir defa aç olmayanın hali nice olur? Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Süfyan-ı Sevri der ki, İbadet bir sanattır. Atölyesi tenhalık, aleti açlıktır. Beşincisi, çok yiyen ibadetten zevk almaz. Nitekim bu hususta Allah ondan razı olsun, Hazreti Ebu Bekir şöyle der. Müslüman olduktan sonra ibadetin zevkine ermek için doyasıya yemek yemedim. Rabbime kavuşmak aşkıyla kanasıya su içmedim. Bu, olgunlukta zirveye ulaşan bir insanın vasfıdır. Gerçekten Hazreti Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, insani duygularda en yüksek dereceye çıkmıştı. Nitekim Peygamberimiz aleyhisselam bir sözüyle buna işaret etmektedir. Ebu Bekir'in sizden üstünlüğü namaz ve oruçla değildir. O, kalbinde bulundurduğu güzel huylar sebebiyle sizden üstündür. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Darani şöyle der. Ben en zevkli ibadeti açlıktan karnım arkama yapıştığı zaman yaparım. Altıncısı, obur kişinin haram ve şüpheli şeyler yemesi ihtimali vardır. Çünkü helal rızık umumiyetle kifayet miktarı gelir. Nitekim Allah'ın Resulü, Peygamberimiz aleyhisselam buyururlar. Helal mal bedenin kıvamına yetecek kadar gelir. Haram malsa çok çok gelir.
Yedincisi, çok yeme, vücudu ve kalbi birkaç bakımdan meşgul eder. Gerçekten malın önce kazanılması, sonra hazırlanması ve yenmesi, daha sonra da vücut için faydasız olanların dışarı atılması gibi külfetleri vardır. En kötüsü de çok yemenin getirdiği hastalık ve sıhhatsizliklerdir. Nitekim Resul aleyhisselam buyururlar. Her hastalığın menşei tokluk ve oburluk, her ilacın başıysa açlık ve perhizdir. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Malik İbni Dinar'ın şöyle dediği rivayet edilir. Çok yemek sebebiyle helaya gitmekten Rabbime karşı haya ediyorum. Keşke Allah rızkımı ölünceye kadar ağzımda çiğneyebileceğim bir küçük taş şeklinde yaratsaydı. Çok yemenin dünyaya ve insanlara hırsla bağlanmaya, vakit kaybetmeye sebep olduğu da muhakkak. Sekizincisi, oburluk ölüm anında ve kıyamet gününde büyük sıkıntılara sebep olur. Dünyada zevk-ü sefaya düşkün olanların ölüm anında çok zahmet çekecekleri söylenir. Dokuzuncusu, obur ve zevk düşkünlerinin kıyamet günü sevapları az olur. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu Ahkaf suresi yirminci ayeti kerimede buyurur. Küfredenlere ateşin karşısına getirilecekleri gün denir ki, siz bütün zevklerinizi dünya hayatı içinde bitirdiniz. Safanızı sürdünüz. İşte yeryüzünde haksız yere kibirlenmekte ve kötüleşmekte olmanıza karşılık bugün alçaltıcı bir azapla cezalandırılacaksınız. Görülüyor ki bir kimse dünya zevklerinden ne derece alırsa ahiret zevkinden o derece mahrum kalmaktadır. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dünyada bütün isteklerini verdi ve ahiretinden hiçbir şey eksiltilmeyecek buyurdu. Bu da gösteriyor ki Peygamberimiz aleyhisselam dışında dünyada safa süren kişiler ahirette mahrumiyette karşılaşacaklardır. Bununla beraber şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu lütuf sahibidir. Dilediğine fazladan verir.
Allah onlardan razı olsun. Anlatıldığına göre bir defasında Halid İbni Velid, Halife Hazreti Ömer'e ziyafet verir. Halife, sofrada nefis yemekleri görünce bunlar bizim için der. Arpa ekmeğini bile doyasıya bulamadan dünyadan göçüp gidenler için ne var? Halid İbni Velid, onlar için cennet var der. Hazreti Ömer buyurur. Dünyada mahrumiyet çeken onlar cennete kavuştular. Bizim nasibimiz de bu. Bu hususta bizden ayrıldılar. Bir gün Allah ondan razı olsun Hazreti Ömer susar. Birisinden su ister. Kendisine soğuk ve aynı zamanda tatlı bir su verilir. Suyun çok hoş olduğunun farkına varınca içmez, iade eder. Suyu veren, ey müminlerin büyüğü, yemin ederim size suyun en güzelini vermekte kusur etmedim der. Bunun üzerine Hazreti Ömer, işte benim içmemi engelleyen de suyun en güzel oluşu. Eğer ahiret kaygısı olmasaydı ben de sizin gibi en iyisini yer, içerdim der. Onuncusu, çok yiyen kıyamet günü hesaba çekilir, hapsedilir. Harisçe midesine ve dünya zevklerine düşkünlüğünden dolayı tekdir edilir. Bedenin ihtiyacından fazla olarak aldığı gıdalar helalse hesaba çekilir, haramsa cezalandırılır. İşte midesine düşkün olanların maruz kalacakları on afet bunlardır. Aklı olan bunların bir tanesiyle bile yola gelir. Ey Allah yolunun yolcusu! Haram ve şüpheli şeyler yiyerek azaba uğramamak için midene indirdiğin gıdalara çok dikkat etmeli, helal olan şeyleri yemekte de ifrada kaçmamalısın. Gıdaları şehvet ve taşkınlık düşüncesiyle değil, Allah'a ibadet edebilme niyetiyle almalısın.